Bugün öyle bir ismi mercek altına alacağız ki onu sadece bir ekonomist olarak tanıdığınızı düşünebilirsiniz ama aslında Adam Smith'in projesi bundan çok daha büyüktü, çok daha iddialıydı. Gelin birlikte bakalım. Şöyle bir düşünün, 18. yüzyıldasınız. Yüzyıllardır toplumu bir arada tutan iki büyük güç, yani kilise ve monarşi artık gücünü yitirmiş. İşte o dönemin düşünürleri bu korkunç soruyla yüzleşmek zorundaydı. Bu otoriteler olmadan düzen nasıl sağlanacak? Adam Smith de işte bu soruna bir cevap bulmak için yola çıktı. Smith'in kafasında müthiş bir model vardı. Isaac Newton. Madem Newton, gezegenlerin hareketini yöneten fiziksel yasaları keşfedebilmişti, o zaman insan toplumunu yöneten evrensel ve doğal yasalar da pekala keşfedilebilirdi. Kendisini sosyal evrenin Newton'u olarak görüyordu. Aslında aklında devasa bir proje vardı. 3 kitaplık bir seri. Toplumda, ekonomide ve hukuk sisteminde düzenin nasıl kendiliğinden ortaya çıktığını anlatacaktı. Ama ömrü sadece ilk ikisini tamamlamaya yetti. O üçüncü kitap var ya, işte o hiç yazılamadı. Pekala, şimdi işin temeline inelim. Smith, piyasaları ve ekonomiyi açıklamadan çok daha önce temel bir soruyu cevaplamak zorundaydı. Yahu biz insanlar nasıl oluyor da bir kaos ortamına sürüklenmiyoruz? Cevabı doğuştan gelen duygularımızda buldu. Smith'e göre içimizde bizi bir arada tutan dört tane güçlü mekanizma var. Bunlar empati, yani başkasının yerine kendini koyabilme, onaylanma arzusu, yani çevremizin bizi takdir etmesini istememiz, doğuştan gelen adalet duygumuz ve tabii ki vicdan, yani o meşhur iç sesimiz. İşte bu duygular bir nevi ahlaki pusula görevi görüyor ve bizi kontrol ediyor. Bu ahlaki temel sağlandıktan sonra Smith projesinin ikinci ve en meşhur kısmına geçiyor. Diyor ki, tamam ahlaki olarak birbirimize bağlıyız. Peki ya o kişisel çıkarlarımız ne olacak? İşte Smith'e göre o çıkarlar doğru kurgulanırsa herkes için bir refah motoruna dönüşebilir.
Ve bu fikrini de şu meşhur sözüyle o kadar net özetliyor ki, diyor ki, akşam yemeğimizin masamıza gelmesi fırıncının ya da kasabın iyiliğinden değildir, onların kendi çıkarlarını düşünmesindendir. Yani ne demek istiyor? Bakkal kendi para kazanma çıkarı için dükkanını açtığında farkında olmadan benim de ekmek alma ihtiyacımı karşılamış oluyor.
Ama durun bakalım, bu kendi çıkarını düşünmek iyidir lafı var ya, o dönem için resmen ortalığı karıştıran bir bombaydı. Smith'i de dev bir entelektüel savaşın tam ortasına çekti. Soru şuydu: kendi çıkarının peşinden koşmak, toplumu yozlaştıran bir günah mı, yoksa tam tersine onu inşa eden bir erdem mi? Bakın, tartışmanın bir tarafında Bernard Mandeville gibi düşünürler vardı. Onlar diyordu ki evet, açgözlülük, lüks düşkünlüğü gibi şeyler bireysel olarak günahtır, kötüdür ama işte bu kötü huylar sayesinde ekonomi döner, insanlar iş bulur, yani kişisel günahlar toplumsal faydaya dönüşür. Smith ise bu fikre şiddetle karşı çıkıyordu. Hayır diyordu, düzen günahtan doğamaz. Ona göre kişisel çıkar bir günah falan değildi, aksine Tanrı'nın bize verdiği doğal ve olumlu bir dürtüydü.
Ahlaklı bir toplumun temelini ahlaksızlığın üzerine kuramazsınız diyordu. Peki ama bu iş nasıl oluyor? Yani herkes kendi çıkarının peşinde koşarken, ortada bir kral ya da bir merkezi planlamacı yokken nasıl oluyor da her şey tıkır tıkır işliyor ve bir düzen ortaya çıkıyor?
İşte Smith bu noktada o meşhur metaforunu kullanıyor. Görünmez el. Sakın bunu böyle sihirli, gökten inen bir el gibi düşünmeyin. Bu sadece bir benzetme. Demek istediği şu: milyonlarca insan, kimse onlara ne yapacağını söylemeden kendi çıkarları için hareket ettiğinde, ortaya çıkan genel sonuç, yani toplumun iyiliği, kimsenin tek başına planlamadığı bir sonuçtur. Sistem, adeta görünmez bir el tarafından kendi kendini düzenler. Şimdi sıkı durun. Bu görünmez el lafı o kadar meşhur ki sanırsınız Smith her kitabında yüzlerce kez kullanmış. Ama biliyor musunuz, tüm eserlerinde topu topu sadece 3 kez geçiyor bu ifade. Evet, yanlış duymadınız, yalnızca 3. Bu da bize bu kavramın aslında sonradan ne kadar abartıldığını ve farklı anlamlar yüklendiğini gösteriyor.
Smith'in ahlak ve piyasayı birleştiren bu sistemi sonradan hem klasik iktisadın hem de liberalizm felsefesinin adeta temel taşı, yol haritası haline geldi.
Ama işin en ironik tarafı ne biliyor musunuz? Smith'in eserleri aynı zamanda en büyük eleştirmeninin de en güçlü silahı oldu. Karl Marx, Smith'in emek ve değer hakkındaki fikirlerini aldı, tersine çevirdi ve dedi ki, bakın bu sistemin kendisi aslında sömürüye dayanıyor. Yani Smith, farkında olmadan kendi antitezinin de tohumlarını ekmişti.
Kısacası Smith için işin özü şuydu. Ahlak ve piyasa asla birbirinden ayrılamazdı. Bütün sistemi bu ikisinin uyum içinde çalışmasına dayanıyordu. Bu da bizi günümüze ve o can alıcı soruya getiriyor. Smith'in kurmaya çalıştığı o dengeyi biz bugün koruyabildik mi? Piyasanın çıkarlarını gözetirken ahlakı da aynı ölçüde hayatta tutabildik mi? İşte bu sorunun cevabı üzerine düşünmeye değer.